Seçilmiş olanın yolculuğu. Bunu derinden hissetmeni istiyorum. Çünkü çok erken bir yaştan itibaren belki de maneviyat kelimesini bile telaffuz edemeden önce içinde bir sezgi taşıyordun. İçinde sıradan olmayan bir şey vardı. İçsel bir sessizlik, kimsenin adını koymadığı bir sorumluluk ama havada asılı duran, görünmeyen bir çağrı gibi. Sanki tüm evren senin sadece yaşamak için değil, dönüştürmek için geldiğini biliyordu. Bu aileye rastgele değil, ilahi bir planla getirildin. Kardeşlerin hayatın akışına daha hafifçe uyarken senin üzerine bir yük kondu, bir görev. Bu ne bir ayrıcalık ne de ilahi bir ceza. Bu özel bir çağrıdır. Her soyda bir sözcü olur, döngüleri kıran biri ve bu rol sana verildiğinde günlük hayat yoğun bir hazırlık yolculuğuna dönüşür. Eğer bu mesaj içini titretiyorsa Yaradan seni gerçek rolüne uyandırıyor demektir. Tanrı bu videoyu kim olduğunu sana hatırlatmak için kullanıyor. Hayal görmüyorsun, bozuk değilsin, sen ayrıldın. Ve ayrılanlar genellikle yalnız ve yanlış anlaşılan yollarda yürür. Eğer neden her şeyi daha derinden hissettiğini ya da başkalarının görmediklerini nasıl gördüğünü merak ettiysen devam et. Ve eğer bu mesaj seni hayatının önemli bir anında bulduysa yorumlara 777 yaz. Bu gökle hizalanmayı simgeleyen ruhsal bir koddur. Abone ol. Çünkü daha fazla vahiy yolda. Ruhsal hassasiyet, kusur değil, ilahi bir lütuf. Çocukluğundan beri sende sıradan algıyı aşan bir farkındalık vardı. Diğer çocuklar kaygısızca oynarken sen etrafındaki her duygusal ayrıntıyı emen sessiz bir bilinç taşıyordun. Ruhsal enerji nedir bilmeden önce ruhun zaten görünmeyen titreşimlerle bağlıydı. Söylenmeyen çatışmaları hissediyordun, aile yüzlerindeki gizli yükleri, gülümsemelerin arkasındaki acıyı algılıyordun. Bu sıradan bir duygusal hassasiyet değil, ruhsal hassasiyetti. Tanrı seni evinin ruhsal atmosferini çözümlemek üzere şekillendirdi. Acının gizlendiği bir evde sen onunla yüzleşmeye çağrıldın. Anestezi aramak yerine emdin, inkar etmek yerine sezdin. Bu seni bazen dışlanmış, garip, hatta duygusal olarak tükenmiş hissettirdi. Ama bu bir zayıflık değil, bir amaçtı. Gözyaşların gökten gelen yanıtlardı, kalbinin göklerle hizalandığını gösteriyordu. Sessizliğin olduğu yerde sen borazan oldun. Maske olan yerde sen kökü gördün. Bu hassasiyet ilahi bir armağandır, bir kusur değil. Başkaları hala uykudayken senin hissetmeni sağlayan görünmez bir zırhtır. Bundan utanma. Tam da bu algı seni sana emanet edilen rol için nitelikli kılıyor. Gerçeğin katalizörü.
Sorgulamanın ilahi gücü küçüklüğünden beri içinde sessiz bir huzursuzluk vardı. Herkesin değişmez gördüğünü sorgulama dürtüsü. Ailen hazır anlatıları, tekrar eden gelenekleri sorgulamadan kabul ederken sen kendine soruyordun. Burada gerçekte olanı neden kimse konuşmuyor? Acı bu kadar barizken neden normalmiş gibi davranıyoruz? Neden kuşaklar boyu aynı yıkıcı döngüleri tekrarlıyoruz? Soruların hiçbir zaman isyan değildi, gökten gelen dürtülerdi. Merak kisvesine bürünmüş kutsal müdahalelerdi. Tanrı, çağırdığı kişilerin zihnine hakikat tohumları eker. Bu gerçek, kaosa meydan okuma korkusunu yakan bir ateş gibi büyür. Birçok kişi senin anlayış arayışını kibir olarak yorumladı, sanki soruların kişisel bir saldırıymış gibi. Ama gökler başka bir şey görüyordu, İtaat. Diğerleri rahatsızlıktan kaçarken sen gerçekle yüzleştin. Onlar inkar ederken sen ifşa ettin. Ruhun şeffaflık, tutarlılık ve amaç istiyordu ve Tanrı'nın ihtiyacı olan da tam buydu. Çünkü seçilmiş kişi asla izleyici değildir. O bir katalizördür, maskeleri düşüren, sessiz yalanları bozan, ailenin karanlıkta bırakmaya alıştığı alanları aydınlatan. Çağrın asla hoş görünmek olmadı, gerçek olmaktı. Sorduğun her soru ataların sessizliğinde bir çatlak açtı. Her neden arayışın suskunlukla yapılmış bir anlaşmayı kırdı. Bu meraktan vazgeçme. Bu senin ruhsal silahın. Özgürlükleri başlatan, görünmeyen zalimleri ifşa eden ve seni ayıranın ismini onurlandıran güç odur. Acıyla dönüşüm, diğerlerinin vazgeçtiği yerde çiçek açmak. Sen daha çok acı çektin ama daha derine kök saldın. Her şey çökerken sadece dayanmadın, içine daldın. Birçok kişi dikkat dağıtıcı şeylerle uyuşmaya çalışırken sen acıyı sert ama adil bir öğretmen olarak karşıladın. Yolculuğunu iz bırakan yaralar boş izler değil, vahiy kapılarıydı. Bu tesadüf değildi. Bazı acılar onları yeniden anlamlandıracak yapıya sahip olanlara verilir. Senin hikayen bunun canlı kanıtıdır. Yıkılmadın, dönüştün. Ayaklarının altından kayan zemin seni uçmayı öğreten şeydi. Tanrı seni cezalandırmıyordu, seni hazırlıyordu. Sessizce döktüğün her gözyaşı, varlığının anlamını sorguladığın her gece hepsi bir amaçla sulandı. Birçok kişi seni zayıf ya da abartılı bulmuş olabilir ama gerçek şu ki hassasiyetin her zaman bir ruhsal zırhtı, bir zayıflık değil.
Dünya senin gibi ruhlara ihtiyaç duyuyor. Derin, empatik ve yüzeyselliği kırmaya istekli. Bu yüzden acının boşa gitmediğini hissediyorsan yorumlara taştım yaz. Bu birçok kişinin pes edeceği yerde büyümeyi seçenlerin ruhsal mührü olacak. Artık susma. Senin hazırlığın kendinden öte bir şey içindi ve bu çoktan başladı. Kendi ışığının özgürlüğü. Korkusuz ve kıskançlıktan uzak başkalarının ışığını kıskanmıyorsun çünkü kendi ışığını tanıyorsun. Biri parladığında geri çekilmezsin, aksine sevinirsin. Çünkü gerçek büyüklüğün bir sahne değil, bir frekans olduğunu öğrendin. Taşan birine sevinçle titreşiyorsun çünkü bu dünyada mumları söndürmeye çalışan karanlığa rağmen ışığı açık tutmanın ne kadar zor olduğunu biliyorsun. Kendine olan güvenin karşılaştırmalardan değil, bağlantıdan geliyor. Her ruhun bir görevi olduğunu anlıyorsun. Bu yüzden rekabete değil, sadeliğe ihtiyacın var. Ve işte bu sadelik seni diğerlerinden ayırıyor. Hiçbir şeyi kanıtlamaya ihtiyacın yok çünkü sessizce verdiğin savaşlarda Tanrı tarafından zaten onaylandın. Birçok insan enerjisini taklit ederek harcarken sen onu yaratıldığın şeye hizalanmak için kullanıyorsun. Bilinç olan yerde kıskançlık barınamaz. Çünkü kendini tanıyan biri kendini ölçmeye ihtiyaç duymaz. Başkasının olanı istemiyorsun çünkü seninkinin kökü var. Kimliğinin kökü sonsuz olana dayanıyor. İşte bu yüzden çaba göstermeden çekicisin. Huzurun rahatsızlık verir, özgürlüğün yüzleştirir. Ve en ilginç olanı, ışığını ne kadar çok tanırsan o kadar çok yayarsın. Ve bu seçilmişlerin sırrıdır. Onlar göz kamaştırmak için değil, yolu aydınlatmak için parlarlar. Henüz kendi alevini bulamamış olanlar için. Onarma çabasından vazgeçmek, olgunlaşmış öz sevgi. Seni hep kıranları onarmaktan vazgeçtin. Çünkü artık sevmenin, kendini yaralamak pahasına batmakta ısrar edenleri kurtarmak olmadığını anladın. Sadece uçurum getirenler için köprü olmaktan vazgeçtin. Yokluğunun zaten her şeyi anlattığını biliyorken enerji harcayıp kendini açıklamıyorsun. Bu soğukluk değil, olgunlaşmış öz sevgidir. Bazı insanların yardım istemediğini, sadece seyirci aradığını fark ettin ve başkalarının kaosunu sessizliğinle alkışlamaktan yoruldun. Artık kendini seçiyorsun, gururdan değil, hayatta kalmak için. Çünkü Tanrı'nın çoktan kapattığı kapılarda ısrar etmenin ne kadar acı verdiğini gördün. Daha da önemlisi, iyileşmenin bazen varlık dayatmak değil, mesafeye saygı göstermek olduğunu öğrendin. Seni kıranlar aslında öğrettiler.
Ve son gibi görünen şey yeni bir döngünün başlangıcıydı. Artık bir kurtarıcı değil, bir bekçisin. Enerjin artık pazarlık unsuru değil, tohum ve yalnızca hak edenler eker. Seçilmiş kişi ölü bağları zorlamaz. Zamanı tanır ve kendi zamanında çiçek açar. Çünkü artık çatlak bardaklara kendini dökmekten vazgeçtin. Ve işte bu senin gerçek yeniden doğuşundu. Ailenin direği, son nokta ve yeni başlangıç. Sen son noktansın. Acı döngüleri sende son buldu. Nesiller boyu tekrar eden şeyler sende şifa buldu. Yalnızca kalıpları kırmadın, onları cesaretle yüzleştirdin. Sana zarar veren şeyin adını bilmesen de sadece hayatta kalmadın, senden sonrakiler için canlı bir şifaya dönüştün. Seçilmiş kişi en kolay yolu yürüyen değil, herkesin beklediği yoldan sapmaya cesaret edendir. Geriye baktın ve bir zamanlar seni inciten şeyleri taşımamaya karar verdin. İntikam için değil, sevgi için. Yeter dedin ve bu söz senin bile bilmediğin zaman çizgilerinde ruhsal yankı buldu. İyileşmeyi seçmen sadece kendi acını değil, çok daha fazlasını iyileştirdi. Eski yankıları, miras alınan acıları, sessiz yapılan anlaşmaları, hepsi sen gerçeği seçtiğin anda kırıldı. Artık anlıyorsun, hayatın sadece seninle ilgili değil, senden öncekilerle ve senden sonrakilerle ilgili. Travmanın son noktası ve özgürlüğün başlangıç noktası sensin. Bu seni sadece bir hayatta kalan değil, çok daha büyük bir şeyin mirasçısı yapar. Kaçınılmaz görev. Soyun ruhani lideri sen, ailenin ruhani lideri olmak üzere şekilleniyorsun. Belki henüz hazır hissetmiyorsun, hatta bu sorumluluğu istemiyorsun bile. Ama ruhunun derinliklerinde omuzlarına bir örtünün serildiğini hissediyorsun. Bir zamanlar seni küçümseyen, hayallerini alaya alan, inancını görmezden gelen aynı kişiler, zamanı geldiğinde yalnızca senden bulabilecekleri rehberliği arayacaklar. Bu ruhani otorite bir zafer değil, her sınavla, her yalnız geceyle, her sessiz gözyaşıyla büyüyen bir çağrıdır. Seçilmiş olan hükmetmek için değil, özgürleştirmek için çağrılır. Dayatmak için değil, sevmek için. Yargılamak için değil, araya girmek için. Sen atalara ait lanetleri kıracak, boşlukta duracak ve soyunu dua ve cesaretle koruyacak olan kişisin. İşte bu yüzden Tanrı seni ayırdı. Çünkü içindeki kutsallık sıradanlıkla boğulmasın diye. Bu çağrının yükü ağır ama kaderin daha büyük. Sen sadece kendin için değil, soyunun tamamı için seçildin. Seçilmiş olmak kibir meselesi değil, zamanı ve insan anlayışını aşan bir sorumluluktur. Eğer bu videoyu izliyorsan bir şekilde bu çağrıyı çoktan kabul etmişsin demektir, sessizce bile olsa. Ailende her şeyin ötesini görebilen kişi sensin.
Diğerlerinin göz ardı ettiğini fark eden, gizleneni hisseden, fark edilmeyen işaretleri duyan. Bu gerçeği içinde kabul etmenin zamanı geldi. Yalnız değilsin. Gökler seninle yürüyor, her adımında seni destekliyor. Bu benzersiz yolculukta yalnız değilsin. Eğer bu mesaj ruhunun derinliklerinde bir şey uyandırdıysa, yorumlara 999 yaz. Bu, hizalanmayı ve ilahi aktivasyonu simgeleyen kutsal bir semboldür. Ve eğer hala yapmadıysan şimdi abone ol. Çünkü senin ruhsal yürüyüşün daha yeni başlıyor. Burada olman tesadüf değil. Aktive ediliyorsun. Sen seçilmiş olansın ve ailendeki özgürlük senin ellerinde başlayabilir. Buraya kadar geldiğin için teşekkür ederim. Unutma, sen mevcut zorlukları aşan bir amaç için seçildin. Yolculuğun eşsizdir. Zorluklarla dolu olabilir ama aynı zamanda çok az kişinin anlayabileceği zaferlerle doludur. Güçlü kal. Çünkü seni bekleyen şey şimdiye kadar yüzleştiğin her şeyden daha büyük. Yalnız değilsin. Gökler seninle ve ailenin dönüşümü şimdi senin ellerinde başlıyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, seçilmiş olan.